Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim.
Teşekkür ederim.
Şunda şehit olan Saim Bey ve tüm şehitlerimiz adına şerefli Türk bayrağımızı öpüyor ve size teslim alıyorum Sayın Valim.
Ben de şanlı bayrağımızı öpüyor, teslim alıyorum. Sizler Saim Bey Dağı'ndan ve Şehitler Yolu'ndan yürüyerek buraya geldiniz. Kahraman Kaymakam Saim Bey'in şehit olduğu yerdeyiz. Onları yad ediyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin.
Şehit Saim Bey'i, milli mücadele şehitlerini ve gazilerini anmak üzere düzenlenen programa hoş geldiniz.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون.
Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler.
Bedenlerini bu vatan için siper eden, canlarını dinü devlet, mülkü ebed ve şu güzel ülkemiz için, istiklal ve istikbalimiz için feda eden ve şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizin her birini sonsuz rahmetine gark eyle Allah'ım.
Bugün burada Şehit Saim Bey başta olmak üzere şehitlerimizin manevi huzurunda hem milli mücadelenin gururunu hem de 100. yılını kutlayacağımız Cumhuriyet'in coşkusunu yaşıyoruz. Hatırlayalım. Sanayileşen Avrupa'nın başlattığı Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti yenik kabul edildi. İmzalanan Mondros Mütarekesi ile güzel ülkemizde, güzel şehrimizde işgal edildi. O zaman adı Cebeli Bereket olan Osmaniye'nin işgalinin birinci sebebi bölgenin verimli topraklarını ve İran ticaretinin en kısa yolu üzerindeki İskenderun limanını ele geçirmekti. Türk düşmanlığı işgalin ikinci sebebiydi. Türk katliamına dönüşen cinayetlerin sebebinin bu olduğu Adana Valiliğince hükümete bildirilmişti. Mamure tren istasyonu Osmaniye'nin boğazı denilen stratejik bir yerdi. Antep ve Maraş yolu bu boğazdan geçmekteydi. Genelkurmay kayıtlarına göre Suriye ve Adana bölgesindeki durumları gittikçe zorlaşan Fransızlar Antep harekatını bir an önce sonuçlandırmak istemekteydi. 2 Ekim 1920'den itibaren Osmaniye semalarında dolaşan Fransız tayyarelerinin amacı çabuk öğrenildi. Antep'e asker sevkiyatı için İskenderun limanından gelen bir Fransız tümeni Karabahadır yamaçlarına yerleşti. 10 Ekim 1920 günü karşımızdaki Şehit Saim Bey Dağı'nın Osmaniye'ye bakan yamacında Kovanbaşı Savaşı'nda Fransız kuvvetleri yenildi. Saim Bey Feke kaymakamıydı. Henüz 25 yaşındaydı. Genç kaymakam böyle kara günde millet kan ağlarken ben kadife koltukta oturamam diyerek görev istedi. Üsteğmen rütbesiyle Ceyhan Grup Komutanlığı'na tayin edildi.
Örnek insan Saim Bey 18 Kasım 1920 sabahı Mamure istasyonuna düzenlediği baskında 11 çetesiyle birlikte şehit edildi. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bize kazandıran kahramanlarımızın ruhu şad olsun.
Saim Bey ve arkadaşları 101 yıl önce düşmana hak ettiği cevabı ve Osmaniyeli hemşerilerim bugün de ecdadının yaktığı bu ateşi devam ettirmekte ve memleketimizde gözü olanlara canı pahasında mücadelesini sürdürmektedir. Şehitler diyarı, yiğitler diyarı Osmaniye'nin vatan konusundaki hassasiyetini, vatan söz konusu olduğunda canını seve seve feda edeceğini hep biliyoruz, hep görüyoruz. Ben bütün Osmaniyeli hemşerilerime bu hassasiyetinden dolayı, bu gurur veren duruşlarından dolayı minnettarım. Cumhuriyetimizin 100. yılının da o kahramanlara layık evlatlar olarak Türk'ün asrı, Türkiye'nin yüzyılı olması için gece demeden, gündüz demeden çalışmak boyun borcumuzdur ve hep birlikte Türk'ün asrı, Türkiye'nin yüzyılı için mücadele edeceğiz. Ben bir kez daha başta eşsiz komutan Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, Şehit Kaymakam Saim Bey'i ve kahraman arkadaşlarını, bütün şehitlerimizi özlemle yad ediyor, dualarla anıyor. Allah mekanlarını cennet etsin, ruhları şad olsun.